Herkese merhabalar, Diyethanem YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben uzman diyetisyen ve psikolog Zinnur elli iki Küçükköseleci. Bugün neden yalnızca diyetler kilo problemini çözmüyor, bundan bahsedeceğim. Aslında birçoğumuz kilo vermek istiyoruz ama bunun için çözüm de arıyoruz. Diyetler deniyoruz, detokslar deniyoruz, diyetisyenlere gidiyoruz. Ama size şu bilgiyi paylaşmak istiyorum. Kilo vermek isteyenlerin, diyet yapan insanların yalnızca yüzde beşi başarıya ulaşıyor. Ne kadar küçük bir rakam değil mi aslında? Yalnızca yüzde beşi başarılı oluyor ve kalıcı bir şekilde beslenme alışkanlıklarını devam ettiriyor. E peki ne yapacağız? Yani baştan kaybedeceğimiz bir yola aslında neden girelim demek istiyorum. Yalnızca diyetler ne yazık ki kilo problemini çözmüyor. Aslında diyetler her yerde var. Yani siz herhangi bir diyetisyene giderek de bu bir beslenme programı alabilirsiniz veya herhangi bir işte Google'dan da bulabilirsiniz. Herhangi bir işte bin beş yüz kalorilik diyet listesi dediğiniz zaman ve o diyet listesini uyguladığınız zaman büyük yüksek ihtimalle kilo verirsiniz. Veya farklı detokslar, diyetler, bu konu hakkında medyada, sosyal medyada aslında pek çok da bilgi var. Evet, bunları uyguladığınız zaman kısa sürede sizin için bir çözüm olabilir. Ama ne yazık ki işte uzun vadeye baktığımız zaman bunlar bizim için bir çözüm olmuyor. Peki ne yapacağız? Yani kalıcı kilo vermek istiyorsak, artık bir kilo konusundan çıkmak istiyorsak, yani artık bu kilo konusu hayatımdan bir çıksın. Ben başka şeylere odaklanmak istiyorum. Yediklerime takılmak istemiyorum. Zevkle, keyifle kilo vermek istiyorum ve yediklerimden de pişman olmak istemiyorum diyorsanız burada yapacağımız şey aslında çok basit. Öncelikle kendimize bakacağız. Herhangi bir diyetten, diyet listesinden çok iyi kilo verdiriyor, bir haftada beş kilo verdiriyor, üç kilo verdiriyordan ziyade bir dakika ben kendime bir bakayım. Ben neyi istiyorum acaba? Ben ne zaman acıkıyorum? Ben ne zaman doyuyorum? Hangi diyet bana uygun diyet? Yani aralıklı oruç acaba benim için uygun mu? Mesela çok popüler bu bugünlerde ama benim için uygun mu? Eğer siz sabahları çok aç bir şekilde uyanıyorsanız veya gece çok sık uyanıyorsanız veya emziren bir anneyseniz veya vardiyalı bir şekilde çalışıyorsanız, geceleri çalışma saatleriniz daha yoğunsa belki de aralıklı oruç sizin için uygun bir sistem değildir. Veya hiçbir şeyin olmasına gerek yok aslında. Sadece ben akşamdan sonra da bir şeyler atıştırma ihtiyacı hissediyorum. Akşamdan sonra da acıkıyorum ya da sabah erken saatte aç, aç kalkıyorum diyorsanız aslında bu bile tek bir faktör, yeterli bir faktör sizin için. O, o diyetin sizin için uygun bir diyet olmadığını. Peki burada ne yapacağız? Önce kendimize bir bakacağız. Benim için uygun diyet nedir? Ben hangi besinleri daha çok seviyorum? Ben ne zaman acıkıyorum? Ben ne zaman doyuyorum? Sevdiğim besinler, bana keyif veren, bana zevk veren besinler neler? Ve ben ömür boyu nasıl bir şey yapabilirim? Nasıl bir programın içerisinde olabilirim? Aslında buna birazcık bakmamız gerekiyor. Hep şunu söylüyorum.
Diyelim karşınıza bir diyet çıktı ve çok güzel şeyler vaat ediyor. Belki işte bir ay içerisinde size istediğiniz vücuda girmeyi, e, haya, girmeyi vaat ediyor. Veya işte bir anda sıkılaşmayı vaat ediyor. Kendinizi çok iyi hissedeceğinizi vaat ediyor. Ama öncelikle kendinize şunu bir sorun. Ben bu diyeti ömür boyu yapabilir miyim? Çünkü eğer ömür boyu yapabiliyorsanız bu arada evet o diyet sizin için uygun bir diyet, devam edebilirsiniz. Ama eğer ömür boyu yapamayacağınızı düşünüyorsanız da işte orada e, o diyet aslında sizin için uygun bir diyet değil ve ne yazık ki sadece zaman kaybından başka bir işe de yaramayacağının bir göstergesi. Evet, belki kilo vereceksiniz, belki bir ayda istediğiniz vücuda kavuşacaksınız ama beslenmeyi bilmediğiniz için de aslında sonrasında tekrar kilo artışı da devam edecek. O nedenle şunu aklımızdan çıkarmayalım. Bana uygun diyet acaba hangi diyet? Bunu bir düşünmekte, buna bir kafa yormakta fayda var. Ve şunu da tabii ki göz ardı etmemek gerekiyor. Benim çalışma saatlerim nasıl? Ben bu saatlerde yemek bulabilecek miyim? Ben bu saatlerde neyi bulabilirim? Nereden neyi alabilirim diye düşündüğümüz zaman bu da çok önemli aslında. Örneğin siz işten, evden işe yemek getirmeyi sevmiyorsunuz ve diyet listenizde sebze yemeği varsa ve o sebze yemeğini de hiçbir yerde bulamayacaksanız aslında o diyet listesi tamamen çöp. Yani onun hiçbir anlamı yok. Çünkü zaten yapamayacağınız bir şey. Dünyanın en muhteşem listesi olsa bile hiçbir işe yaramıyor. O nedenle listelere takılmadan önce, detokslara, diyetlere, en iyi ne kadar kilo verdirdiğine takılmadan önce takılmamız gereken çok önemli bir nokta var. O da kendimiz. Ben acaba neyi istiyorum? Ben acaba nasıl bir beslenme şekline sahibim? Benim vücudum nasıl? Ben kaç saatte bir acıkıyorum? Ben ne zaman doyuyorum? Hangi besinler beni tok tutarken hangi besinler beni acıktırıyor? Buraya birazcık değinmemiz gerekiyor. O nedenle şunu söylüyorum, listeler bir işe yaramıyor. Önce kendimizi dinleyeceğiz, önce kendimize kulak vereceğiz ve kendimize uygun beslenmeyi öğrendiğimiz zaman ancak o zaman kalıcı bir şekilde kilo veriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.